Merhaba sayfa arkadaşlarım. Bugün İbrahim Tatlıses'ten Ben Ne Biçim Serseriyim diyeceğiz efendim. Bayağı bir eski, klasik bir eser. Bu orijinal karaoke'yi sağ olsun Türkiye'den Egemen Karaoke diye bir arkadaş, tanımıyorum kendisini. Benim için özel hazırlamış efendim. YouTube kanalına abone olursanız kendisi sevinir diye düşünüyorum. Alo. İyi dinlemeler, iyi seyirler efendim. Ben ne biçim serseriyim, ben ne biçim serseriyim, bir düzene giremedim, bir düzene giremedim. Gece sarhoş, gündüz sarhoş, gece sarhoş, gündüz sarhoş, İçmesini bilemedim, içmesini bilemedim. İster affet, ister öldür, ister affet, ister öldür, ister ağlat, ister güldür, ister ağlat, ister güldür. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim, dermesini bilemedim. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim. Aramıza neden girdi, aramıza neden girdi uğursuz o kara kedi, uğursuz o kara kedi.
Yar eliyle bade verdi, yar eliyle bade verdi. İçmesini bilemedim, içmesini bilemedim. İster affet, ister öldür, ister affet, ister öldür. İster ağlat, ister güldür, ister ağlat, ister güldür. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim, dermesini bilemedim. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim. Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim ayam. Teşekkürler efendim.